Zeren Grup Holding'le sinema keyfi devam edecek.
Yeni göğü titreten 11 adam, zaferler, başarılar tarihinde var, kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar, kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar.
Bekle bizi Almanya! Bizim çocuklar geliyor!
Siz zafere inandınız, biz size. Destekçiniz olmaktan gururluyuz. Rams, spora değer katar.
Süpermart'ta son gün fırsatı. Penti'de pijama günlerine özel seçili ev giyim ürünlerinde 2 al 1 öde. Seçili So Chic ürünlerinde geçerli 500 TL ve üzerine %50 kupon. Şıklık ve rahatlık için aradığın fırsatlar süper anların Süpermart'ında.
Evinizi dilediğinizde kolaylıkla temizleyebilmenizi hayal ettik. Otomatik toz boşaltma özelliği ve 150 watt emiş gücüyle yüksek performans sunan şarjlı dikey süpürgeyi geliştirdik. Arçelik Future Smart serisinden Imperium Go Plus 3.0 şimdi indirimli fiyatıyla Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
İşte doğanın bize armağanı. Bingo'dan Lilium kokulu yumuşatıcı. Yumuşacık. Bingo yumuşatıcı Prozyme teknolojisiyle kıyafetlerinizi korur, uzun süre kalıcı kokusunu yayar. Lilium'un eşsiz kokusu Bingo konsantre yumuşatıcıyla artık çamaşırlarınızda.
Mutluluk bu işte.
Ebebek Bebekolojiyi alkışlarla sunar.
Giyim, kitap, bez, oyuncak, beşik, sandalye, araba. Her bebeğe, her tarza alkışla. Bebeğinle ilgili aradığın ne varsa.
Bebeğiniz için aradığınız her şey Ebebek'te.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim.com'da.
Bu sezonda yine civil civil cıvıl cıvıl.
Doğal, organik ve ileri teknoloji içerikleriyle pişik ve kızarıklığa karşı Sleepy'nin en iyi cilt korumasını sunuyor. Kullanan ebeveynler içerisinde bireysel bazda %100'e varan memnuniyet oranıyla büyük bir başarıya imza attı. Sleepy Bio Natural ve Sleepy Ekolojik.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Evinizi dilediğinizde kolaylıkla temizleyebilmenizi hayal ettik. Otomatik toz boşaltma özelliği ve 150 watt emiş gücüyle yüksek performans sunan şarjlı dikey süpürgeyi geliştirdik. Arçelik Future Smart serisinden Imperium Go Plus 3.0 şimdi indirimli fiyatıyla Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Nevresim takımları çift kişilik 749,99 TL.
Yeni göğü titreten 11 adam, zaferler, başarılar tarihinde var, kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar. Kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar.
Bekle bizi Almanya! Bizim çocuklar geliyor!
Siz zafere inandınız, biz size. Destekçiniz olmaktan gururluyuz. Rams, spora değer katar.
Bu bayram BİM'de Konak Hanımefendi dolgulu çikolata 159 lira. Tayaş meyve aromalı şeker çeşitleri 55 lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Acıkanlar buraya. Türkiye'nin en çok tutulan noodle'ı Hep önde, benimki de sor.
hep önde.
Türkiye'nin en çok tutulan noodle'ı Indomie.
Her şey hazır değil mi?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında. Alpet'tasınız.
Kesin bir şey oldu.
Bu ne ya? Benimle evlenir misin aşkım?
Damat, soruyu benden önce kızıma sorman gerekmiyor muydu?
Evet!
Mutluluğa giden yolda Alpet farkıyla.
Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.
Bu Ramazan'da ister A101'den hediye kartı alarak, ister SMS'le telefona yönlendirebileceğiniz sanal kodla sevdiklerinizi veya ihtiyaç sahiplerini mutlu edebilirsiniz.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen az şekerli portakallı gazozu. Uludağ İçecek Türk'ten az şekerli portakallı.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla çıtır çıtır Popeyes, enfes Subway, Sbarro ve Usta Dönerci lezzetlerini 150 TL indirimle hemen söyle.
30 yıl önce Dyson, emiş gücünü sürekli koruyan bir elektrikli süpürge yarattı. Ardından geliştirilen yeni dijital motorlar hafif ve kablosuz makinelere öncü oldu. Dyson süpürgeler saç ve tüyleri fırçaya dolanmadan toplar. Köşelerdeki kirleri temizler, görünmeyen tozları açığa çıkarır ve güçlü motoruyla derinlemesine temizlik sağlar. Sadece bir Dyson, Dyson gibi çalışır. Dyson.com.tr ve Dyson satış noktalarında.
Puf tepkiler. Puf puf. Ay çok güzel kız. Benim oğlana mı yapsak acaba? Burnu da fındık gibi. Aa, o fındık burundan neler çıktı. Aman aman. Ay seriye bağladı. Yeter yeter dur kızım. Her taraf hapşuruk oldu.
Etrafında bir Milo Puf yok mu ya?
Oh, Milo Puf. Bu kıza da Milo Puf yakışır.
Milo çek, Milo sil, Milo Puf, Milo Puf Puf. İşte Milo, yumuşacık o, Milo Puf Puf.
Yeni göğü titreten 11 adam, zaferler, başarılar tarihinde var, kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar. Kalplerde kırmızı beyaz büyük bir umutla İnandık sizlere bizim çocuklar.
Bekle bizi Almanya! Bizim çocuklar geliyor!
Siz zafere inandınız, biz size. Destekçiniz olmaktan gururluyuz. Rams, spora değer katar.
Her şey hazır değil mi?
Merak etmeyin, her şey kontrol altında. Alpet'tesin.
Kesin bir şey oldu.
Bu ne ya?
Araç giriş yaptı.
Benimle evlenir misin aşkım?
Damat, bu soruyu benden önce kızıma sorman gerekmiyor muydu?
Mutluluğa giden yolda Alpet farkıyla.
Ben bile duygulandım damat.
Alpet hep yanınızda.
Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Ezan okundu. E hadi afiyet ola.
Masada Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Tüm apartmanı iftara çağırdım.
Yemek. Banvit'se tamam.
Haydi bakalım, afiyet olsun.
Ramazan sofraları bizi bir araya getiriyor. Türkiye Banvit'se tamam diyor.
Sahurda da bırakmam.
Golf dondurmadan Golf Maraş'ım. Doğuştan Maraşlı. %81 sütlü, salebi, lezzeti ve kıvamıyla üstün lezzet ödüllü Golf Maraş'ımı yalnızca bilen bilir. Kaliteyi tadanlar anlar. Golf Maraş'ım.
Yıllardır değişmeyen efsane lezzet. Onun adı Tadelle. Çikolataya doymak istediğimde. Tadelle.
Ramazan bereketiyle gelir, evler Migros ile şenlenir. 6-19 Mart tarihleri arasında 5 litrelik yudum ayçiçek yağı 329 lira 95 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Uludağ'dan bizim şerbetimiz, bizim limonatamız. Hayırlı Ramazanlar.
Bingo akıllı bulaşık kapsülüyle yeni bir dönem başlıyor. İşte yıkasanız da çıkmayan o kötü kokular. Akıllı Malador kontrol teknolojisi aktif. Balık, yumurta, sarımsak gibi kötü koku moleküllerini yakalar ve yok eder. Ortamda da kötü kokudan eser yok. Akıllı teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo dönemi.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Oo Ece de canım dayım gelmiş. Hiç yorulma, ben alayım dayıcım.
Pınar Kido, Kido Pop'la yaşıyor.
Pınar Kido, size eğlence katıyor.
Her şey çok güzel görünüyor.
Umarım Huhu da beğenir. Momo'yla Timtim'i gördünüz mü?
Yeni bir buluş üzerinde çalışacağını söylemişti.
Geçen seferki gibi kendini patlatmasa bari. Abartma Hipo, iyi olduklarına eminim.
Bu da ne böyle? Çığ düşüyor gibi.
Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip 28 Mart'ta sinemalarda.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda. Büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde. Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Zeren Grup Holding'le sinema keyfi devam ediyor.
Düşün can kız.